Herkese merhaba. Bugün sizlerle modern Türk Edebiyatı'nın en gizemli, en çok tartışılan karakterlerinden birinin C'nin dünyasına gireceğiz. Topluma ve onun kurallarına tek başına meydan okuyan bu adamın hikayesini birlikte çözümleyelim.
O halde başlayalım. Karşımızda Yusuf Atılgan'ın bin dokuz yüz elli dokuzda edebiyat dünyasına adeta bir bomba gibi düşen romanı Aylak Adam'ın baş karakteri C var. Neden sadece bir harf ve neden bunca yıl sonra bile bu karakter bizi hala bu kadar meşgul ediyor?
C'yi tam olarak anlayabilmek için önce onun yaşadığı zamanı ve mekanı, yani büyük bir dönüşümün sancılarını çeken İstanbul'u anlamamız şart.
Bakın, bu karşılaştırma çok önemli çünkü C'nin İstanbul'u, Tanpınar'ın anlattığı o nostaljik, o ruhu olan şehir değil. Hayır. C'nin dünyası motor gürültüsünün, birbirine çarparak yürüyen kayıtsız kalabalıkların ve gri betonun hakim olduğu ruhsuz bir metropol. O, bu şehrin içinde tamamen kaybolmuş durumda.
Evet, C'nin parası var, canı ne isterse yapabilir ama o çalışmayı, bir rutine girmeyi, yani kısacası normal olmayı reddediyor. Peki neden? İşte eleştirmenler yıllarca onu çeşitli kalıplara sokmaya çalıştı, ona etiketler yapıştırdı.
C için en sık kullanılan iki tanım var: flanör ve züppe. Ama şimdi göreceğiz ki bu tanımların ikisi de C'nin karakterinin derinliğini açıklamaya yetmiyor. Ona dar geliyor.
Şöyle düşünelim, bir flanör yani şehir gezgini kalabalıktan beslenir, şehrin kaosundan keyif alır, sokaklar onun yaşam alanıdır. Ama C, o şehirden keyif almak yerine sürekli bir rahatsızlık duyuyor. Onun duyduğu tek şey büyük şehrin gıcırtısı. Yani bir kaygı, bir yabancılık hissi.
Peki ya züppe, yani mirasını lüks ve gösteriş için harcayan biri mi? Kesinlikle hayır. İşte kritik nokta bu. C'nin aylaklığı tembellik ya da gösteriş merakından kaynaklanmıyor. Bu çok daha derin bir şey. Bu, kabul etmediği bir dünyaya karşı başlatılmış köklü, varoluşsal bir isyan. Onu daha iyi anlamak için sanırım biraz batıya, felsefeye bakmamız gerekecek.
İşte bu da bizi C'nin ruh haline en uygun teşhise, felsefi bir kavrama getiriyor.
Evet, Albert Camus ve onun meşhur kahramanı Meursault, C, adeta Meursault'un İstanbul'daki ruh ikizi gibidir. Her ikisi de içinde yaşadıkları dünyayı anlamsız, yani absürt bulan ve bu yüzden ona yabancılaşan absürt kahramanlardır.
Bakın, ikisi de toplumun beklentilerini elinin tersiyle itiyor. Ama aralarında çok temel bir fark var. Meursault, dünyanın anlamsızlığını tamamen kabullenmiş bir arayış içinde değil. C'nin ise hala bir umudu var. O, bu anlamsız hayattan kurtuluşun gerçek aşkı bulmaktan geçtiğine inanıyor. Bu arayış onu Meursault'tan ayıran en önemli özellik.
İyi de bir insan neden dünyayla bağını bu denli koparır? Bu kadar derin bir yabancılaşmanın kaynağı ne olabilir? Cevabı bulmak için C'nin geçmişine, tüm hayatını şekillendiren o tek bir travmatik ana geri dönmeliyiz.
İşte tam bu noktada C'nin ruhunun derinliklerine iniyoruz ve karakterinin temelini oluşturan o büyük sırrı keşfediyoruz. C'nin annesi o daha bebekken ölmüş, anne şefkatini, sevgisini teyzesi Zehra'da bulmuş. Bu durumda baba figürü, onun için sevdiği kadına yani teyzesine ulaşmasının önündeki bir rakip, bir engel haline geliyor. Ve o korkunç olay yaşanıyor. Küçük bir çocukken babasının teyzesini zorla sahip olmaya çalıştığını görüyor. İçgüdüsel bir hareketle teyzesini korumak için babasına saldırıyor, elini ısırıyor. Babasının tepkisi ise akıl almaz bir şiddet oluyor. C'yi yakalayıp kulağını yırtıyor. İşte o an, o yara izi, C'nin bütün hayatını belirleyen bir damgaya dönüşüyor.
Ve o travmanın ardından kendine bir yemin ediyor. Babam adamsa ben olmayacaktım. Bu cümle onun hayat manifestosu haline geliyor. Babasını reddederken aslında babasının temsil ettiği her şeyi reddediyor. Otoriteyi, kuralları, iş hayatını, aileyi. Kısacası tüm toplumsal düzeni.
Bu travmanın izi sadece ruhunda değil, bedeninde de kalıyor. Roman boyunca C'nin ne zaman utanç, arzu ya da isyan gibi güçlü duygular hissetse, içgüdüsel olarak o yaralı kulağını kaşıdığını görürüz. Bu hareket, ona sürekli olarak babasına ve onun temsil ettiği düzene baş kaldırışını hatırlatan bir tik haline gelmiştir.
Peki, bu kadar derin yaraları olan bir adam hayata nasıl tutunur? Elbette kendi felsefesini, kendi yaşam kurallarını yaratarak.
C'nin dünyası iki kavram üzerine kurulu: Kuyara ve Adako. Kuyara, toplumun sunduğu o uyuşturucu rahatlık, sorgulamadan yaşamanın konforu, yani C'nin tiksindiği şey. Adako ise tam tersi, ağacın gövdesinden ayrılan, tek başına ve özgürce büyümeyi seçen isyankar dal olmak. Acı verse de otantik kalmak. C'nin hayat tercihi elbette Adako'dan yana.
Yazar Yusuf Atılgan, C'nin bu parçalanmış ruh halini bize hissettirmek için bilinç akışı tekniğini kullanıyor. Bu sayede bir anda C'nin zihninin içine giriyoruz. Onun anıları, düşünceleri, kaygıları arasında gezinerek o yabancılaşmayı ilk elden deneyimliyoruz.
Kısacası C kimdir diye toparlarsak, o adı olmayan bir adamdır. Kendi şehrinde bir yabancıdır. Çocukluğundan kalma bir yaranın esiridir. Anlamsız bir dünyada umutsuzca anlam arayan bir filozoftur ve belki de en önemlisi, modern dünyada sıkışıp kalmış, parçalanmış bireyin ta kendisidir. Yani bir garip efsane.
Ve romanın sonunda vardığı nokta tam bir kabulleniş ve yalnızlıktır. İnsanlarla iletişim kurmanın beyhude bir çaba olduğuna karar verir. Zihninden geçen o meşhur cümle her şeyi özetler, biliyordu, anlamazlardı.
İşte Atılgan'ın bizi baş başa bıraktığı o büyük soru da bu. Cavit'in hayatı bir başarısızlık öyküsü müdür, yoksa böylesine absürt bir dünyada konforu reddedip sürekli bir anlam arayışında olmak aslında yaşamanın tek dürüst, tek gerçek yolu mudur? Bu sorunun cevabı sanırım her okur için farklıdır.